Bir kum tanesiyim ama çölün derdini taşıyorum. Rüzgar her sabah ayrı bir şarkıyla geliyor. Atım vefadadır, hiç kımıldamıyor. Ben varım rüzgarla harap, ben varım çöl yerinde kalıyor. O, kaleme aldığı dizelerle duygu dünyasını açtı okurlarına ve ilkin çocuklara armağan etti, kelimeleriyle inşa ettiği dünyaları. Şair ve yazar Mevlana İdris. Ömrünün çoğunu çocuklar için yazmaya adayan ve ardında bıraktığı nice eseri okuyucusuna emanet eden yazarı, kardeşi Salih Zengin anlatıyor.
Mevlana İdris Bey'in şairlik yönü, yazarlık yönü, gezginlik yönü kadar en önemli, öne çıkan özelliklerinden biri de elbette çocuklar için yazdığı metinler, çocuk edebiyatı. Bu anlamda Türkiye'de, ülkemizde çocukluk kavramını ve çocuğa dair edebiyat kavramını ciddi şekilde ele alıp üzerine eserler üreten, fikir anlamında yol gösterici olan birkaç isimden birisidir Mevlana İdris. Çünkü onun çocuklara yazdığı metinlere baktığımızda bunun çok olağan, doğal, çocuk fıtratına uygun metinler olduğunu görürüz. Yani çocukta olması gereken olan özelliklerin çok muzip bir dille, felsefik bir bakışla metne aktığını, doğal bir akışla metnine, masalına, şiirine yedirdiğini görürüz ki bu çok az sayıda edebiyatçının yapabileceği bir şeydir. Haliyle Mevlana İdris'in masalları birer sanat masallarıdır.
Ütüsüz Ayakkabılar, Kafamın İçinden Masallar, Vejeteryan Aslan, Anayasa, Dünyayı Delen Köstebek gibi kitaplara imza attı. Pek çok kitabı 9 dile çevrilen yazar, mizahla harmanladığı kitaplarıyla çocuklara düşlemeyi, umudu ve sevgiyi anlattı.
O hep hayret makamında yaşadı. Bu dünyaya hep hayret nazarıyla baktı. Bizim görmediğimiz basit şeyleri o fark etti. Aya bakmayı, akan çeşmeleri, çiçeği, açan bir çiçeği, kuşları hep fark etti ve fark ettirdi. Dostlarını da sevdiklerini de bu güzelliğe davet etti her zaman. Ona işaret etti. Yazdığı masallar Olaylara ilişkin anlattığı şeyler, yaptığı kurguya baktığımızda ele aldığı kahramanlar bu dünyanın içinden değil gibidir aslına bakarsanız. Ve her biri özellikle hayvanlar dünyasının için yazdığı şeyler modern, çağdaş bir fable'dır. Bir direnç noktasıdır. Bir direniş yazarıdır çocuklar için Mevlâna İdris. Böyle okumak lazım. O aslında çocuklara yazdığı kadar büyüklere de seslenir. Yani biz onun masallarını okurken büyükler tarafından da bu kadar rağbet görüyor olmasının asıl nedeni bize çocuklardan öğrendiği şeyi anlatmasıyla da ilgilidir. Mevlâna İdris hiçbir zaman çocuklara bir şey öğretmek üzerine bir dil oluşturmamıştır, bir kurgu kurmamıştır.
Kendi ritminde, kendi ülkesinde, kendi zamanında yaşayan Mevlâna İdris, büyük yazarlar ve şairler için de eserler kaleme aldı. 2010'da Asla ve Daima Nuri Pakdil belgeselinin metnini, 2012'de Sezai Karakoç'un mısralarından yola çıkarak Gül Sesleri isimli şiir belgeselini hazırladı.
Şairler ve yazarlar, yani büyük şair ve büyük yazar dediğimiz kimseler aslında bu aleme sığmayan insanlardır. Onları büyük yapan şey zaten bu dünyaya sağır olmalarıyla ilgilidir. Onlar başka bir gözle görür ve başka bir kalemle, duyuşla yazarlar. Onlar zaten bu verili düzenin, verili dünyanın dışında bilgi ve hakikati kuşanmış, kavramış, anlamış, algılamış insanlardır. Biz onları kaybettiğimizde aslında kendi büyük boşluğumuzun yerini fark ederek sarsılırız. Onların gidişatı bize altımızda kayan zeminin büyük boşluğunu gösterir. Bir hakikatin yok oluşunu gösterir. Bir hakikatin yeryüzünden silinmesi seküler yarılmaya evet dediğimiz sürece yaşayacağımız bir kırılmadır bizim için. Ve biz bu büyük şairleri, yazarları, büyük ruhları kaybettiğimizde aslında kendi yalnızlığımızı bir kere daha anlamış oluruz ve bu yüzden sarsılırız.
Kelimeleriyle, susuşuyla, gülümsemesiyle çocukların yanında yer alan şair, yazar, ardında kalemiyle tabir ettiği rüyalarını bıraktı.
Mevlâna İdris şöyle diyordu. Bütün kervanlar göçtü. Yükleri bendim. Ellerim uykuda kaldı. Sabaha bıraktığın karanfilleri aldım. Bir düşten uyanıp bir düşe uyurken, ruhumu yumuşatan buğunda bekleyerek yeşil elma yer dua ederdim. Duanı aldım, dünyadan geçişime ekledim. Böyle diyordu. Mevlâna İdris hepimizi dünyadan geçişine ekledi. Büyük boşluklar bırakarak ekledi. Rahmet olsun, menzili mübarek olsun.